Bu profilin en yok artık denecek bilgisi geliyor. Şu an görmüş olduğunuz bu fotoğraf bir Afrika ülkesi olan Nijer'in Agadez eyaletinden. Konuklar ise İsviçre'den ama arkadaki tuğra bizden. İyi de ortada Türk yok. Burası Türk coğrafyası da değil. Ne alaka? Anlatayım. Afrika'daki Nijer ülkesi 7 eyaletten oluşuyor. Agadez de bu eyaletlerden ama Agadez Sultanlığı olarak geçiyor. Hatta yöneticisi İbrahim Umaru da günümüzde dahi sultan unvanıyla anılıyor. Bu durumun sebebi bizzat Agadez Sultanı tarafından şu şekilde anlatılıyor. Müslüman Agadez kabilesi yöneticilerini seçemez. Bundan dolayı dönemin en güçlü İslam devletinden kendilerine yönetici atamasını ister. O dönemde de en güçlü İslam devleti Osmanlı'dır. Birkaç kabile üyesi İstanbul'a gider. Dönemin padişahı Yıldırım Beyazıt'a durumu anlatırlar. Beyazıt da siyahi bir cariyeden olma oğlu Şehzade Yunus'u Agadez Sultanı olarak tayin eder. Bundandır ki Agadez halkı kendisine İstanbuleva der. Yani İstanbul'dan gelenler. Velhasıl atalarını Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Yunus olarak görüyorlar. Şimdi bu günümüzde anlatılan ve Agadez Sultanı bunu herhangi bir kaynağa dayandırmadan anlatıyor. Kaynak yok diye sultan sallıyor da demeyin. Afrika'da 100 sene öncesine dair de bir kaynak yok. Zira adamlar sömürge. Bu olaya dair bizim kaynaklarda da bir şey geçmiyor. Ama meşruiyeti olmayan şehzadeler, yani padişahlık iddiası bulunmayan şehzadeler zaten pek kale alınmıyor. Mesela Yavuz'un da meşru olmayan bir şehzadesi var. Yavuz'dan sonra gelen oğlu Kanuni bu meşru olmayan kardeşini öldürme gereksinimi dahi duymuyor. Hatta vali olarak atıyor. Peki ne olmuştur? Yıldırım Beyazıt böyle bir şey yapmış mıdır? Bence yapmamıştır. Zira Osmanlı sultanları zillullahı fil arzdır. Yani Allah'ın yeryüzündeki gölgesi. İki tane de gölge olmaz. Hele Yıldırım böyle bir şeye asla mahal vermez. Ha bence ne olmuştur? Agadez halkı kendilerine İstanbuleva diyor. İstanbul zaten Yıldırım'dan sonra fetholdu. Devrin en güçlü İslam devleti diyorlar. Bunu karşılayan da Kanuni dönemi. Zaten o dönem Trablusgarp da fetholuyor. Ve günümüz Agadez sınırlarıyla Osmanlı komşu oluyor. Yani Osmanlı-Afrika ilişkileri bu dönem zirve yapıyor. Agadez halkı da o dönem Müslüman. Kendilerini İspanyol zulmünden kurtaran Osmanlı'ya sempati duyulma bence bu dönemde Osmanlı'nın kurtarıcı rolünden dolayı olmuş olabilir. Agadez sultanları da sultanlıklarını meşrulaştırmak için böyle bir hikayeye başvurmuş. Bu yöntemin çalıştığını görünce de hikayenin üstüne koya koya günümüze kadar getirmiştir diye düşünüyorum. Zira babadan oğula geçen sistemlerde iktidarlık makamı meşru bir hikaye ister. Agadez'de günümüzde hala cuma hutbelerinde Osmanlı'nın bütün padişahlarının isimleri tek tek okunuyor. Hilal ve yıldız bölgede kutsal kabul edilen semboller arasında yer alıyor ve Türkiye Agadez'de bir abi olarak görülüyor. Ama gönül Agadez Sultanı'nın ne bileyim bir saç teli, tükürük falan yollayıp DNA testine girmesinden yana merak ediyoruz sultanım.